Arkadaşlar merhaba. Bugün Düsseldorf şehrinde bulunan Brabus markasının showroom'undayız. Burada bildiğiniz üzere Brabus markasının Mercedes'le çalışan bir marka olduğunu biliyorsunuz. İç ve dış dizayn yapan bir marka. Burada birkaç aracının sergilendiğini görüyorsunuz. Bunları sizin için inceleyeceğiz. Hep beraber bakalım birlikte. Buyurun. Evet arkadaşlar, şu anda yanında bulunmuş olduğumuz model Mercedes'in S serisi. Gördüğünüz gibi Brabus dizaynı yapılmış araçta. Özel jantlar, buradan yola çıkabiliriz hemen. Bak görüyorsunuz. 21 inç jantlar Brabus marka. Yine aracın içinde de ufak tefek detaylarda oynamalar var. Yan çıtalar yine aynı şekilde. Şu anda araçlar korona nedeniyle kapalı. İçine herhangi bir şekilde müdahale edemiyoruz, bakamıyoruz. S500 bu araç gördüğünüz gibi. Çok fazla araç üzerinde bir oynama yapılmamış. Detaylı bir oynama yok. Biraz daha orijinal bırakılmış bir araç. İşte alt tamponlar ve body kitler araçta mevcut. Gördüğünüz gibi 4 çeker bir araç zaten. Gördüğünüz üzere. Aynı zamanda markanın da Mercedes üzerine çalıştığını zaten biliyorsunuz. Sade sevenler için çok şık dizayn edilmiş özel bir araç yani arkadaşlar. Diğer modeller de yine burada mevcut showroom'da. 280 SL modeli var burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aynı zamanda araçların satışı da burada yapılıyor. Bu aracın satış fiyatı 250 bin euro. Evet, 250 bin euro. Aracın son derece özel bir rengi var. Metalik. Vişne çürüğü diyeyim sizin anlayacağınız tabirle şu anda yakından bakacak olursak. Çok özel, nadir bulunan araçlardan bir tanesi. Gerçekten bu zamana kadar bu kadar yeni ve diri olması aracın çok muhteşem yani. Şu an ışıl ışıl parlıyor diyebilirim size. Yine klasiklerden devam edecek olursak görmüş olduğunuz üzere burada da E320 modeli var. Bu aracın da Türkiye'de çok tutulduğunu söyleyebilirim. 69.000 euro bandında şu anda. 285 PS araç.
Oldukça kaliteli bir malzemeyle dizayn edilmiş. Yine Brabus imzalı jantlarımız mevcut. Araç kabrio bir model. Yine aynı zamanda kendi aracınızı getirip burada kategorize edebiliyorsunuz şu an. Gördüğünüz gibi renkler, içinin renklerinin, koltuk renklerinin nasıl dizayn edeceğinize siz karar veriyorsunuz bunu. Kullanılan deri oldukça kaliteli arkadaşlar. Şu anda elime dokunduğum zaman gerçekten son derece kaliteli. Bunlar da ahşap malzemeler kullanmış olan farklı renk kategori ve gruplarında. Yine logoları dizayn edebiliyorsunuz şu kısımdan. Hangi logonun aracın önünde mevcut olmasını isterseniz tabii ki. Direksiyon ve iç döşeme dizaynları. Bunları da görmüş olduğunuz gibi döşemelerin kalitesi mevcut. İşlemeli olarak. Araç koltuk başlıkları ve direksiyon simitlerini gördüğünüz gibi. 40 yıldır bu firma 1977'de kurulan Brabus markası 40 yıldır araç dizaynı üzerine çalışıyor. Dünyada da gerçekten çok bu işi en iyi yapan firmalardan bir tanesi modifikasyon olarak ve dizayn firması olarak. Yine mevcut gördüğünüz gibi aracın önümüzde bir Mercedes var şu anda. Aracın altında özellikleri 280 SE modeli 3500 motora sahip olan W111 koduna sahip araç. Cabrio. Gördüğünüz gibi bu araçta da 200 PS güce sahip. Cabrio'nun en çok tutulan modellerinden bir tanesi. Fiyatı da 698.000 euro. Oldukça yüksek bir rakama sahip bir araç. Gerçekten yani şu an bu araca çok yeni model araçlar, yani Rolls Royce kategorisine çıkacak bir araç. Bu kadar fiyatın yüksek olması da beni de şaşırttı gerçekten arkadaşlar. Rengi de gördüğünüz gibi kahverengi. Çok ihtişamlı duruyor. Çok özel bir araç. İçinde şu anda gözlemleyeceğiniz üzere. Oldukça kaliteli ahşap bir malzemeden yapılmış. Evet, ilk günkü yeniliğini koruyor. Bunu gözle rahat bir şekilde görebiliyoruz. Önünden de şöyle aracın ne kadar canlı olduğunu siz de ve diri durduğunu siz de görebilirsiniz arkadaşlar buradan. Alt kısımdaki aynalardan motoru tam olarak görmeniz mümkün. Motor kısmı gerçekten aracın son derece temiz ve iyi korunmuş, iyi muhafaza edilmiş şekilde duruyor. Alttaki ayna sayesinde bunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yine duvarda göreceğiniz üzere jantlar var. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. Birçok jant markasından daha iyi tasarımlara sahip bu jantlar arkadaşlar.
Çok kollu. Tamamen Platinum Edition dedikleri platin malzemeden üretildiği için çok kaliteli ve oldukça güzel duruyor. Yani muhteşem diyebilirim. Genelde çoğusu 21 inç şu anda önümüzde durduğumuz jantlar. Bir tane 20 inç var. Oldukça kaliteli 23 inç alt kısım. Yine aynı zamanda yan tarafta da tekstil ürünlerini mevcut Brabus'un. Satışta şu anda hepsi. Yani genel olarak baktığınız zaman şu şekilde görebiliyorsunuz. Farklı renklerde ve modellerde değişik tişört ve sweatshirtler mevcut arkadaşlar. Fiyatları yazmıyor şu anda. Logo kategorisi yine aynı şekilde. Alt kısımda yine model araçlar mevcut. Göreceğiniz üzere. Ortalama fiyatları 30 eurodan başlıyor. 130 euroya kadar model araçlar mevcut. Yine logolar, valizler farklı kategorilerde. Saat grubu var yine aynı şekilde. Kupalar vesaire. Flash belleğe kadar firma satışını yapıyor şu an gördüğünüz gibi. Yine arka tarafa şu anda geçemiyoruz tabi, orası yasak olduğu için dışından çekeceğiz. Bu çekimi de izin alarak yaptık arkadaşlar. Çünkü herkese izin verilmiyor buraya. Özel izinle girmeniz gerekiyor. Biz rica ettik, sağ olsunlar kırmadılar bizi. Şu anda Maybach modeli, yani G600 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. G serisinin Maybach dizayn edilmiş versiyonu şu an burada. Bu araç sanırım firma sahibinin veya genel müdürün olabilir. Aracı gördüğünüz gibi şu anda beyaz dizayn edilmiş Brabus tarafından. Burada bekletiliyor. Showroom'da değil. Şu anda satışta da değil tabii ki. Türkiye'den bileceğiniz üzere Vito marka aracın dizaynı yine Brabus tarafından dizayn edilmiş. Şu an aracın fiyatı 198.000 euro fiyata sahip. Özelliklerde şu an neler kullanıldığı ve fiyatlarının hakkında bilgiler var. Kullanılan parçalar. Hızlıca geçiyoruz sizin için. İç döşeme ve koltukları buradan görebiliyoruz. Şu anda araç kapalı. Korona önlemleri nedeniyle içine bakamıyoruz. İçin koltuklarını görüyorsunuz. Beyaz renkte. Özel dizayn edilmiş koltuklara sahip. Üst kısımda taşıma kiti var. Oldukça kaliteli.
Merhaba. Az önce tekrar anlatmış olduğum aracın şu anda yanındayız. Yetkililerden izin istedik. Genel müdür bizi kırmadı. Bize izin verdi aracı incelememiz için. Şu anda sizin için nadir bulunan bir araç. Türkiye'de yine çok az görebileceğiniz kategoride olan bir araç. Ve 12 çift turboya sahip gördüğünüz gibi G serisinin Maybach versiyonu. Yani tamamen Brabus tarafından dizayn edilmiş bir araç. Göreceğiniz üzere araç 12 silindir. Gerçekten muhteşem. Şu anda aracın içindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brabus'un dizayn etmiş olduğu koltuklardan direksiyon simidine kadar tamamen el yapımı olan bir araç. Yani bu kadar kusursuz olabileceğini gerçekten fotoğraflarda bile tahmin edemiyorsunuz. Her şey çok ince detaylara kadar düşünülmüş. Fabrikasyon tamamen. G serisini bilenler bilir. Bu aracın bu şekilde özel olmasını kılan bir takım detaylar vardır ve bu detaylar korunarak bu şekilde orijinal bir tasarım söz konusu. Aracın yerden yüksekliği oldukça fark ettiriyor kendisini. İçine oturur oturmaz. Araç sizinle bütünleşiyor yani arkadaşlar. Yani içine oturunca sizin kontrol hakimiyetiniz yükseliyor bu araçta. Gerçekten arka kısımda da aynı şekildedir muhtemelen. Arkadaşımız şu an gösterecek orayı da. Sizin için arka tarafı da test edeceğim. Şu anda aracın içindeyiz arkadaşlar. Özel ekrana sahip arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yaklaşık 1.90 boyum var. Şu anda arkada oldukça rahatım. Yatak gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani şu anda bu aracın içinde olmak gerçekten çok keyif verici. Oldukça rahat. Yani şu kısımda kontrol mekanizmaları ve konsol mevcut. Koltukları buradan istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tabii şu anda araçta elektrik bağlantısı olmadığı için onu gözlemleyemezsiniz. Fonksiyon dışında. Yani yastıklar bile Maybach design. Oldukça rahat. En ince detaya kadar düşünülmüş arkadaşlar bu araçta. Kullanılan özel lastikler var. Hiçbir şekilde patlamaz, Pirelli marka. Aynı zamanda arka kısımda görüyorsunuz çadır mevcut. Açabiliyorsunuz. Gerçekten bu araca sahip olan kişi dünyada üzerinde de çok azdır. Buna eminim. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Ufak detaylar mevcut araçta. Ayarlamalar. Aynı zamanda aracın arka kısmında oturan kişi de bunu yükseltme ve alçaltmayı arka kısımdan da bunu kontrol edebiliyor senkronize olarak.